Bugün güzel bir ekip var, güzel bir ortam var, stüdyo güzel, Khontkar'ın altyapısı güzel. altmış dört bar yazmaya zorladı bu proje beni ve altmış dört barın bütün her şeyin farklı olması gerekiyordu. O yüzden yaratıcılıkta aklında veya bugüne kadar işte kaç yıllık rapçiysem ben, bugüne kadar ne kadar birikimim varsa bütün flow'ları ortaya dökmek zorunda kaldım. Ee, çünkü öbür türlü şarkı sıkıcı bir hale geliyor ama sürekli flow değiştirirsek ve sürekli bir stil değiştirirsek daha akıcı olacağını düşündüm. Ve ba-, beni buna itti bu şarkı yani. Ee, ve bu yüzden hani beni zorlaması bir şeyi başarmama sebep oldu.
Ne? Kimmiş o gözlük şov?
Yıllardır piyasada piyancının adı kazılır.
Yıllardır yedim yedim doymam çok iştahım. Hala da kovalarım bir saat çok iş var.
Her altmış dört bar boyunca farklı flow'lar yapmaya çalıştım. Ve, e, konuları birbirine bağlamaya çalışmak uzun uzunca bir süre gerçekten zor bir şey. E, ama baktığında uzun uzun süre rap söylemek de bir o kadar keyifliymiş. Eskisi gibi hissettim yani. Daha old school hissettim bugün.
Kontrol bendedir, benimdedir zırh. Her zaman savaş için yerinde hazır.